Merhaba, bugünkü konumuz Max Weber ve Weber'in araçsal akıl ve dünyanın büyüsünün bozulması kavramlarını ele alıyor olacağım. Weber ile ilgili başka videolarım da var. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Weber'in sosyolojisinde ele aldığı aslında böyle temel sorunlardan bir tanesi toplumun rasyonelleşmesi ve toplum rasyonelleştiği için de dünyanın büyüsünün bozulması durumu söz konusu. Modern toplumlarda işte ekonomik politik kurumlar verimlilik peşinde koşarlar. Aslında kapitalist ülkelerin, kapitalist işletmelerin amacı da aslında karlarını arttırmaktır diyor. Bu karlarını arttırmak için de kendilerine bulabilecekleri en etkili araçları bulmak onlar için bir sorundur diyor. Yani ben hangi araçları kullanarak karımı daha çok arttırabilirim? Aslında kapitalist işletmelerin temel sorunlarından bir tanesi diyor. Marx'ta fabrikadaki emek sürecinin analizi daha ön plandaydı. Özellikle modern yaşamın iktisadi örgütlenmesi, işte işleyiş tarzı onun içsel temel mantıksal sürecini ortaya koyduysa da Weber'e geldiğimizde burada biraz daha işte devletlerin, büroların, ofislerin nasıl işlediğini aslında analiz ediyor. Buradan da bu yaptığı analizden de devletlerin işleyiş tarzına, yani modern hayatın politik örgütlenmesine ulaşıyor Weber. Modern bürokrasiler sistemli ve tutarlı bir şekilde hazırlanmış bir işte itaat, emir itaat ilişkilerinden oluşur diyor Weber. Ve bunlara uyum sağlamakta başarısız olan insanlar çeşitli olumsuz davranışlara, yaptırımlara maruz kalırlar. Ve bu yaptırımlar yoluyla da aslında mevcut düzene uymaya zorlanırlar diyor. Ve üstlerinin sürekli gözetim ve değerlendirmesine de tabidir diyor Weber. Modern dünya giderek hesaplayan, mekanize, teknik rasyoneliteye bağlı idari bir görünüme bürünmektedir. Rasyonel olarak hesaplanamayan şeylerin artık hiçbir önemi yoktur diyor. Ve bu yönetsel dünyada da bireyler, kişiler şimdi tüm yönleriyle aslında rasyonel değerlendirmenin dışında tutuluyor. Yani kişiler ve bireylerin bireysel yaşamları, kişisel yaşamları aslında rasyonel değerlendirmenin dışında tutuluyor. Dolayısıyla insanların duyguları, heyecanları, rasyonel olmayan her şey idari ve rasyonel hesaplamanın aslında bir şekilde böyle elek gibi düşünürsek eleğine takılmayan şeylerdir. Ve bunlar bir şekilde bertaraf edilir. Yani dikkate alınmaz. Hani iş hayatına bakıldığında aslında çok duygularını böyle yoğun bir şekilde ortaya koyan ya da kişilerin duygularının çok dikkate alınmadığını, orada mantıksal ve rasyonel mantık süreçlerinin işletilmesi gerektiğini mesela buna bir örnek olarak verebiliriz. Modernlik öncesi düşüncede ise dünya biraz daha canlı, daha yaşayan bir şeydir diyor. Ancak Weber'e göre modern toplumlar artık dünya ile ilgili rasyonel bilgi kapasitelerini arttırıyorlar Ve bu rasyonel bilgi kapasitesi arttıkça da aslında insanın bireyi kendisini anlama ve deneyimleme güçleri de zayıflamaktadır diyor. Bunun sonucu olarak da diyor aslında böyle bir kültürel gelişim olur ve bunun son aşamasında da aslında işte ruh yoksunu, ruhlarının varlığının bilincinde olmayan işte insanlar, bireyler, uzmanlar, işte zevkine çok düşkün, haz almaya çok düşkün ama bir taraftan da kalp ile bağını kuramamış, yani kalp yoksunu kişiler, daha önce erişilmemiş bir medeniyet seviyesine eriştiklerini hayal etseler de aslında ruhlarından yoksun ve kalpleriyle de kalp bağını kuramamış insanlar ortaya çıkar diyor. Weber'in araçsal akıl ve dünyanın büyüsünün bozulması ile ilgili anlatacaklarım bu kadar.